Otgöz.
Sayın Başkan, değerli milletvekili, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyorum. Ülkemiz 21 yılda Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde her alanda büyüdü ve gelişti. Seçim bölgem Muğla'mızda da çok sayıda yatırıma hizmet kazandırdık. Muğla'mızda sağlık alanında da önemli yatırımlara imza attık. Yarın da Muğla Eğitim Araştırma Hastanemizde nükleer tıp merkezi en modern cihaz ve malzemelerle donatılmış yeni yeni açılışını yapacağız. Hastanemizi şehir hastanesi konsepti haline getiriyoruz. Yatak sayımızı kademeli olarak 1500'e çıkarıyoruz. Hizmete açtığımız Seydikemer Devlet Hastanesi C grubundan B grubuna yükselttik. Bodrum'da 150 yataklı devlet hastanesi açtık. 125 yataklı Marmaris Devlet Hastanesi inşaat devam ediyor. Muğla'mızın ihtiyacı olan her alanda yatırım ve hizmetlerimiz devam edeceğiz.